Evet arkadaşlar, bugün gözümü kırpmayacağım. Başladım bile. Ben asla gözümü kırpmayacağım arkadaşlar. Asla gözümü kırpmayacağım. Hiçbir zaman kırpmayacağım arkadaşlar. Bunu bir saat bile yapabilirim arkadaşlar. Bir saat bile yakabilirim arkadaşlar bunu. Bunu bir saat bile yaparım ben. Bunu yaparım bir saat ben arkadaşlar. Gerçekten bir saat bile yaparım. Bir saat bile yaparım arkadaşlar. Bir tane joker hakkım vardı. Az önce gördünüz zaten, kullandım. Bu sefer daha zor. Önceden 3 joker hakkım vardı. Şimdi 1. Vallahi gözüme hiçbir şey olmuyor. Emin ediyorum hiçbir şey olmuyor gözüme. Hatta böyle duracağım ben. Gözüme hiçbir şey olmuyor. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, videomu ilk izlersiniz. Benimle birlikte şu an gözünüzü kırpmıyorsanız helal olsun. Tabii ben hiç kırpmayacağım. Video kaç dakika oldu? 2 dakikada. Ben de 10 dakika yaparım arkadaşlar. 10 dakika gözümü kırpmayacağım. Evet. Gözümü hiç kırpmıyorum.
Hiç kırpmayacağım arkadaşlar. Bana yorum yazmıştınız ya 4 dakika tuttum diye. Ben bunu 6-7 yaparım. Sadece orada dayanamamıştım. Ama burada dayanıyorum. Gözümü hiç kırpmayacağım asla. Beni kırptıramazsınız. Şöyle şöyle yapsanız da kırpmam. Çok iyi, hiç kırpmayacağım. 5-6 dakika tutabilirim bunu. Bir tane daha joker hakkı verdim. Az önce kullandım gördüğünüz gibi. Çok iyi. Gözüm hiç yanmıyor. Gözümü hiç kırpmayacağım. Çok kolay. Ben şu an onu geçtim bile. Geçtim. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gözümü hiç kırpmadım.